Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Oh Ne Ala Memleket kitabını anlatacağım. Ana karakterimizin ismi Emre'dir. Emre okulu hiç sevmeyen bir çocuktu. Her sabah annesi Emre kalk diye bağırıyordu. Emre de kalkmayacağım diye bağırıyordu. Ama zorla okula gidiyordu. Emre'nin arkadaş grubunda Reco, Kerem, Elif vardı. Bu grubun adı Eker'di. Sloganı da okul çok beter, Eker okulu anında eker. Emre'nin ve arkadaşlarının en sevdiği günler cumartesi ve pazardı. Eker'in amacı okul neden olduğunu ve kimsenin neden okul müdürünü görmediğini bulmaktı. Ve bunların planlarını Emre'nin babaannesinde yapıyorlardı. Günlerden yirmi üç Nisan'dı. Herkes müdürü törende görmeyi düşünürken törene müdürün maketi vardı. Herkes çok şaşırmıştı. Törende bir mektup yarışması olacağı ve kazananın müdürün yerine geçeceği açıklandı. Eker hemen işe koyuldu ve mektubu yazmaya başladı. Birçok denemeden sonra güzel bir mektup yazdılar. Mektubu verdiler. Törende kazandıklarını duyduklarında çok mutlu oldular. Bu sayede müdürü göreceklerdi. Heyecanlı bir şekilde herkes eve gitti. Hiç kimse heyecandan uyuyamamıştı. Reco aç kalmamak için cebine bir sandviç koymuştu. Mahallenin köpeği Pışık takip etti. Okula geldiklerinde herkes çok heyecanlıydı. Müdürün kapısında beklerken Pışık Reco'nun cebindeki sandviçe atladı. Reco dengesini kaybedip yere düştü. Düşerken Elif'le Kerem'in Kerem'i de düşürdü. Pışık öğretmenlere doğru koşmaya başladı. Öğretmenlerden biri korkup Nizametullah amcanın üstüne atladı ve müdürün kapısının üstüne düşüp kapıyı kırdılar. Müdür o telaşla dışarı çıktı ve bayıldı. Çünkü güneşe karşı hastalığı vardı. Hemen müdürü hastaneye kaldırdılar. Öğretmenler müdürü müdür geri gelene kadar siz müdürsünüz dediler. İlk iş olarak ne yapacağız kağıtlarını dağıttılar ve gelen cevapları değerlendirdiler. Bütün istekleri yapamayacakları için direkt olarak okulu kapattılar. Ama bu uzun sürmedi. Herkes sıkılmış ve cahilleşmişti. Okul tekrardan açıp ne yapacağız kağıtları fikirlerini yapmaya başladılar. İlk fikir teneffüsleri elli dakika yapıp dersleri on dakika yap- yaptılar. Ama ter kokusuna herkes bayılmak üzereydi. Bu yüzden bu fikirden vazgeçtiler. Bu sefer herkes okula yatak getirdi. Bu fikirde de herkes çok beğendi. Ama her yeri gaz kokusu sarmıştı. Bu yüzden bu da iptal edildi. Bu sefer de herkes çikolata getirdi. Koridorlarda çikolata şelaleleri vardı ama herkes çikolata alerjisi olmuştu. Bu yüzden bu fikir de iptal edildi. Bu sefer de mangal partisi yaptılar. Ama en alt katta duman bastı ve yangın çıktı. İtfaiye gelip de yangını söndürdü. Bu fikir de olmamıştı. Bu kargaşalardan sonra bahçeye biri girdi. Bu kişiyi yeni müdür ismi yoktu. Her yıl farklı bir harfi isim olarak kullanıyor. O zamanki ismi Şey'di. Şey çocuk gibi biriydi. Her şeyi düzeltmişti. Şey, Şey'nin de amacı okulun neden olduğunu bulmaktı. Grubun ismi Ş, Şeker olarak değiştirdi. Artık herkes okula gelmek istiyordu.